Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu modelin yapımını paylaşacağım. Herhangi bir isim veremedim ben bu modeli. E, ama çok çok güzel bir model arkadaşlar. E, çıtı pıtı böyle. Böyle kabartıları var. Bakın şu şekilde kabartıları var. Ee, özellikle bebek örgülerine çok yakışacak, e, yakışır diye düşünüyorum. Mesela battaniyeler yapılabilir, hırkalar, yelekler, e, bluzlar çok farklı amaçlar için kullanılabilecek e, hem sade hem çıtı pıtı bir model. E, ya da şöyle de yapabilirsiniz. Ben ilk bu sırayı yaptığımda dedim ki bu çok güzel. E, hırka, etek, e, işte bluz gibi yapacağınız örgülerin etek ucuna böyle bir hareket katmak için e, çok hoş durur. Bir ya da iki sıra yapılabilir. Çok da hoş durur. E, şimdi ben bunu şu şekilde e, orta kalınlıkta, belki orta kalınlıktan bir tık daha e, ince bir iple çalıştım e, ve duruşu çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Tığım da bu, burada yine üç milimetreydi. Bugün sizlere göstermek için biraz daha kalın bir ip seçtim. Bununla çalışacağım. Ve yine kullanacağım tığ üç milimetre olacak. Eğer hazırsanız hadi modelimizin yapımına geçelim. Modelimize zincir çekerek başlıyoruz. Ee, zincirimizi şöyle bir parça çekin. Ee, örmek istediğiniz e, parça ne kadar uzunluktaysa ondan biraz uzunca çekin. Çünkü model üzerine işlendikçe, zincirin üzerine model işlendikçe e, örgümüz kısalıyor, daralıyor. O yüzden biraz fazlaca e, çekin. Sonrasında sıkıntı yaşamayın. Fazlasını kesersiniz. E, şöyle ben bir parça çekeceğim. Evet. Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi son çektiğim zinciri tutuyorum. bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum ve tuttuğum zincire ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ikili trabzan. Şimdi her bir zincirimin tepesine ikili trabzan yapıyorum. Buradaki ikili trabzan sayımız arkadaşlar, önemli olan kısım bu. İkili trabzan sayımız üçün bir katı artı bir olacak. Mesela üç kere dört on iki artı bir on üç. İki tane ikili trabzan yapacağız. Burada önemli olan kısım bu. Böyle e, ikili trabzanlarımı yaparak ben uç noktaya kadar geleceğim. Şöyle.
Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, şöyle trabzanlarımı yaptım ben arkadaşlar. Ben yirmi iki tane trabzan yaptım. Yani yirmi bir artı bir şeklinde yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Buraya şu dipteki, şuradan dipteki trabzanın tepesinden başlıyorum. Sık iğneler yapıyoruz arkadaşlar bu sırada. Her bir trabzanımın tepesine sık iğne yapıyorum. Yani direkt batıyorum trabzanımın tepesine, ilmek çıkarıyorum ve bağlıyorum. Batıyorum, ilmek çıkarıyorum ve bağlıyorum şeklinde sıra sonuna kadar geleceğim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnelerimi yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Ee, şimdi kenara bir kenar oluşsun diye iki tane ikili trabzan yapacağım. Yani ilki bu zincir olmuş olacak. Yani şu trabzan kısmının tepesi bu zincir. Şimdi şu ikinci trabzanın tepesine, yani şuraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve artık şimdi modelimi kurmaya başlıyorum. Ee, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Ee, şişle örgü başlar gibi ilmek dolayıp tığımıza takıyoruz. Bu şekilde bakın. Doluyorum elime ve bağlıyorum. Doluyorum elime, bağlıyorum. Bunu burada fazla sıkmayın arkadaşlar. Şurası gevşek olsun. Çünkü en sonunda on tane ilmeğin hepsini birden çekeceğimiz için zorlanırsınız. Sıkmayın. Böyle gevşek gevşek yapın. Ki gevşek gevşek yaptığınızdaki görüntü de çok daha güzel oluyor sıkı yapılana nazaran. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Şimdi kaç oldu? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi on tane ilmeği bağladım tığıma. Şöyle. Zeminden de bakın şu trabzanımı yaptığım sık iğnem bir, iki, üçüncüye. Üçüncüye ilmek çıkararak bağlıyorum. Şimdi tığımdaki bütün ilmeklerin hepsini birden çekeceğim. Burası biraz zorlayabilir başta ama sonra alışırsınız. Ve bağladım. Şöyle sıkıştırıyorum. Şöyle sıkıştırdım. Bakın şu kabartılı kısmı oluşturduk. Şimdi bunun altını doldurmamız gerekiyor. Altı boş. Ee, bağladım. Zincir çektim mi bilemedim. Bağladım. Yok, çekmemişim. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi doluyorum ve örgümü çeviriyorum. Bakın şu altta şu iki e, tra, e, trabzanı pardon sık iğneyi atlayarak üçüncüye yapmıştık. İşte şu atladığımız trabzanları dolduracağım şimdi. Sık iğneleri trabzanla dolduracağım. İlkine batıyorum. Şöyle dışa alalım. Battım ve ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki kere de çektim. Tekrar doladım tığıma ipimi.
Battım. İlmek çıkarıyorum ve ikili trabzan. Evet. Bakın altını da doldurduk. Bu şekilde oldu. Şimdi yine devam edeceğim e, modelimi yapmaya. Nasıl yapıyorduk? Doladım. Şöyle doladım elime ipi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şöyle on. Evet. Şimdi zemine bağlayacağız. Bakın şu an işlem yapılmış son sık iğnem şu. O halde bir, iki, üçüncüyü sayıyorum. İlmek çıkarıyorum ve hepsini birden çekiyorum. Evet, dediğim gibi burası biraz zorlayabilir. Şimdi bağlıyorum hemen. Sıkıştıralım şöyle biraz. Bakın bir zincir çekiyorum. Tığın başına ipimi doladım. Çevirdim örgümü. İlk boşta olan sık iğnemin tepesine ilk trabzanımı yapıyorum. Doladım tekrar. Sonra diğer boş trabzanımın tepesine iki trabzanımı yaptım ve modelimi tamamladım. Bir kez daha görelim. Şimdi yine doluyoruz. Evet, şöyle çevirdim elime. Doladım. Bir. Şu çok geniş kalmış. Onu sıkıştıralım biraz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, şimdi şu son işlem yapılmış sık iğnem bir, iki, üçüncüye doladım, çektim ve bütün ilmeklerimin hepsini birden çekiyorum ve bağlıyorum. Şu sıkıştırıyorum bir de. Evet, oluştu. Şimdi bir zincir çevirdim örgümü, tığıma da ipimi doladım. İlk sık iğnemin tepesine trabzanlarımı yapıyorum. bir ve iki. Evet, bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Modelimiz bu sırası bu şekilde oluyor. Sıranın sonuna kadar geleyim. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Şimdi son başta iki tane kenar olacak şekilde ikili trabzan yapmıştık. Bir zincir, bir tane de bir ikili trabzan. Şimdi buraya da yine ikili trabzanlarla bitiriyorum. Doladım tığımın başına ipimi. Devam eden ilk İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrar doladım ve ikinciyi de yaptım. Evet, sıramız tamamlandı bu şekilde. Şimdi bu kenarlardaki sayı tamamen sizin tercihinize kalmış. Tek trabzanda yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu son bitim şuraya daha yakın olur. Şimdi bu tarafa yatık olunca burada çok tuhaf görünmüyor ama bu tarafta biraz böyle fazla gibi gelirse orayı bir trabzanla da bitirebilirsiniz. Ya da iki tarafı da bir trabzanla bitirebilirsiniz. Şimdi bir zincir çektim, örgümü çevirdim ve her bir trabzanımın tepesine bunu dipten başlamak şartıyla şu dipteki e, trabzanın tepesinden başlıyorum ve her bir gördüğüm trabzanın tepesine bakın bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın burada var bir tane. Sonra şu tarafa geçiyoruz. Burada gördüğüm her bir e, V şeklinde artık sık iğne, e, bağlama neyse onun tepesine bu şekilde sık iğneler yapıyorum. Bu sıra bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğim. Ee, oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, sık iğnelerimi bitirdim. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi tığın başına ipimi doladım. Şurada iki tane e, ikili trabzanla başlamıştık. Bir zincir, bir tane daha. Şimdi onu yapıyorum. Kenarlardaki iki tane ikili trabzanlarımızı yapıyorum. Ve yeniden artık modelimizi tekrar yapmaya başlıyoruz. Doluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Şöyle trabzanımı buraya yapmıştım. bir, iki, üçüncü. bir, iki, üçüncüye ilmekle bağladım ve hepsini birden çekiyorum. Bağladım. Sıkıştırıyorum şöyle. Bir zincir çekiyorum. Tam başına ipimi doladım ve arkadaki atladığım sık iğnelere bu şekilde ikili trabzanlar yapıyorum. İkinciyi de yapıyorum. Evet. Şimdi tekrar devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi tekrar yine işlem yapmadığım sık iğne, bu sonuncusu, bir, iki, üçüncü. Buna ilmek çıkardım, bağladım. Hepsini birden şöyle çekiyorum. Evet, hepsini birden çekemedik şu an. Evet, bunun da böyle bir zorluğu var.
üç tane falan çıktı zannımca. Şöyle hemen yapalım. bir, iki ve üç. Evet. bir, iki, üçüncüye bağladım. Şimdi hepsini birden çekelim. Bağlıyorum ve sıkıştırıyorum. Bir zincir, örgümü çevirdim. Tığın başına ipimi doladım. Atladım. Trabzanları yapıyorum. Ve ikinci. Evet. Model bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Böyle bir model. Çıtı pıtı çok güzel. Yine buradan böyle devam edecektik. Sonrasında yine bir sıra sık iğne, sonra tekrar model kurduğumuz sıra şeklinde devam edecek. Çok çok güzel, çıtı pıtı, her türlü örgünüzde çok rahat kullanabileceğiniz bir model. Birazcık yavaş ilerliyor evet, çünkü o dolamalar falan zaman alıyor. Ama neticesi çok güzel oluyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Bu iple de çok hoş oldu. Kalın iple de çok güzel oldu. Ben bunu yine biraz büyütüp yine paylaşırım. Elife Instagram sayfamdan yine beni takip edip oradan son halinde görebilirsiniz. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim ben arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.